Merhaba sevgili oyungezerler. Bugün en iyi 10 çizgi roman uyarlaması, daha doğrusu en iyi 10 çizgi romandan sinemaya geçiş yapan filmlere bakacağız. Bizim iyi bulduğumuz, işte Emre, ben, Onurca iyi bulduğumuz, bazı filmleri dışarıda bırakmak zorunda kaldığımız bir liste oldu açıkçası.
Ninja kaplumbağaları dışarıda bıraktılar.
Şşş, sakin ol.
Evet.
İyi mi abi o?
<laughs> Ama hangi Ninja Kaplumbağalar?
Duvara doğru gidiyormuş.
Ben...
İlk film.
İyi ki ben komple hepsini
Ha, Michael Bay'inkiler değil yani.
İçine gerçek insan giydirdikler oğlum.
dışarı.
Var ya.
<laughs>
Adamlar içine kusuyormuş sıcaktan.
Hazırsanız hemen şöyle rastgele, bu bir sıralama değil bu arada, yani en iyisi şu en iyisi bu demeyeceğiz. Sadece şöyle yapalım istiyorum ben. 10 film sayalım, herhangi bir sıraya bağlı kalmadan, sonra herkes bu listeden kendi birincisini söylesin.
Hatta ona da bağlı kalmayalım bence ya. 12-13'e gider yani. İki tane eklemiş oluruz.
<laughs> Ay canım ya, hayır.
Ya çok arada kaldık. Bir sürü şey çıktı.
İki tane eklemiş oluruz.
Bakarım, honorable mentions yaparız belki. Yani söz edilesi, bahsedilesi yapımlar diye 2-3 tane isim sayarız oradan.
Hı hı.
Şimdi 10 numara, 10 numara diyorum hala.
10 numara.
Rastgele başlıyorum. Deadpool.
10 numara.
Deadpool başladım.
Tamam.
Sizin özellikle, gerçi bunun da özellikle çok sevdiği, benim
Hı. Ben beğendim Deadpool'u.
Ben de seviyorum canım.
incelemede biraz ya iyi falan dediğim ve insanların çokça sen ne anlarsın lan bu işten diyerek yüklendiği ama onlara da saygı duyduğum bir film açıkçası.
<laughs>
Çokça konuştuk üzerine, bilinmeyenlerle değerlendirdik. Ne diyeceksiniz Deadpool için? Senden çok dinledik zaten. Senden dinleyelim biraz Deadpool'u.
Ben Deadpool yani gerçekten Fox filmleri çıkan Fox filmlerinin içinde ilk defa çizgi roman materyaline sadık, hatta bu kadar sadık bir film olmasını çok büyük bir şaşkınlıkla karşılamıştım. Hani o ev arkadaşı olan mesela kadın Blind Al çizgi romanda var. Deadpool'un ilk tek başına hani çıkan serisinde, hani şeylerinden, mini serilerinden ya da cameo'larından bahsetmiyorum.
Ha.
İlk kendi serisinde Blind Al var. Gerçi orada evde esir tutuyor kadını. Ev arkadaşı değiller ama
<laughs> Bambaşka bir mevzu ama.
<laughs>
hatta o kadın normalde Kaptan Amerika'nın 2. Dünya Savaşı'ndan sevgilisi falan ama
Oo, o kadar yani sıkıntı.
o kadar öyle bir muhabbeti var ama hani tabii evrenler farklı olduğundan ondan bahsedemiyorlar.
<laughs>
Öyle bir muhabbetleri yok.
Sırada Hellboy var. Açıkçası Hellboy ilk filmi güzeldi, ikinci filmi güzeldi ama biraz daha böyle hani şu anki filmlerin popülerliğinde değil. Zaten çıktığı zaman da çizgi romanların o kadar popüler olduğu bir zaman değildi.
Değil. Bayağı hatta basıldı da yine filmle birlikte. Çok satılmadı olsa gerek.
Hı hı.
Hellboy güzel bir karakter. Özellikle ben oyununu çok keyifle oynamıştım. Çok iyi bir oyun değildi ama ilk filmini de çok keyifle seyretmiştim.
Hı hı.
Zaten filmle beraber tanıdığım bir karakter oldu. Sonra çizgi romanını falan da almıştım hatta. Bak ben almışım. <laughs> Satın almış yani.
Ha. <laughs> Bir tek sen almışsın.
<laughs> Sen bile almışsın.
Bir ben bir sen. <laughs>
Çok kalın ve pahalıydı ciltler. Yani o aralar
Ben zaten ucuzundan başka bir
Yok ya.
denenmiş bir şey.
tanesini aldım.
Şey, İthaki'nin bastıklarından bahsediyorsun.
Ha, kalınlardı. Pahalı. Bayağı kaliteliydi böyle malzemesi falan o zaman.
Ha, kalitelilerdi canım.
Evet, kaliteliydi malzemeleri gerçekten.
Bayağı kaliteli.
Ne diyeceksin film için?
Vallahi Hellboy benim en sevdiğim çizgi roman uyarlamalarından birisi gerçekten. Neden? Karakterler ciddi anlamda çok iyi tasarlanmışlar. Yani Del Toro'nun zaten elinde.
Evet.
Ya karakterler çok iyi, gerçeğine çok yakınlar. Yani karakterler dediğim Hellboy ile Abe Sapien'den bahsediyorum. Çok da fazla bir şey yok ilk filmde.
<laughs> Karakter. Niye şey vardı bir de?
Liz var bir de.
3, 2'de şey giriyor.
Liz var.
Biz ilk film için konuşuyoruz diye düşünüyorum.
Aha.
Ama ilkin Alevli Hatun ilkinde de vardı.
2'de de ha, Liz falan da var ama şimdi çok bir şey yok. Abla oynamış. İşte saçını başını yapmışlar ama Hellboy bayağı makyajla. Ron
Çok güzel olmuş.
Aha.
Perlman zaten Hellboy olmak için doğmuş.
Hellboy olmak için doğmuş.
Evet yani en iyi casting seçimlerinden biri de
Evet.
Aynen, çok çok başarılıydı.
aynı zamanda film.
Hikaye de kötü değildi ilk film. Yani orijine de sadık o şey fotoğrafına bitiyorum hala.
Hangi?
İlk Hellboy'u bulduklarında orduyla birlikte Hellboy'un çocukluğu fotoğrafı var. Onun
Beraber fotoğraf çekiyorlar.
Ha, çok iyiydi.
Mignola'nın çizimine o kadar yakın ve o kadar güzel bir fotoğraf ki o. Yani ya çok parça parça sevdiğim şeyleri var. Bu listede de olması gerektiğini düşündüm.
<laughs> Bizi burada zorla bunu alacaksınız listeye dedi.
Yo, sunduk arkadaşlar, ikimiz kabul ettik.
Ama ben de konuşacağım.
<laughs> Konuş.
Benim de söyleyeceğim bir iki şey var. Ben Hellboy'un genelde ilk iki yani iki filminden hangisinin daha iyi olduğunu sonra genelde hep ikiyi beğendiklerini görüyorum insanların. Daha eğlenceli, daha espriliydi falan ama Hellboy çizgi romanlarında hep bir şey var. Bir hani Lovecraft esintisi var böyle hafif bir ürpertici böyle bir hani ne olduğu bilinmez Nazi deneyleri, işte uzaydan gelen yaratıklar, kötüler, ufaktan bunun mitolojiye bağlanması falan.
Çok.
O hissiyatı iki vermiyordu. İki birazcık daha peri masalı ve paranormal dedektifler kafasındaydı. İlk film onu daha çok güzel veriyor, daha güçlü veriyordu. Çok daha güçlü veriyordu hem de. O yüzden ben ilk filmi çok daha fazla seviyorum.
İkinci film biraz daha o mesajı vermek istemeyip daha popülist yaklaşılması sebebiyle belki de hani çok da bu Hellboy'u önemsemeyen insanlar tarafından beğenilmiş olabilir. Yani sadece öyle keyiflik bir şey seyretmek isteyen insanlar için beğenmiş olabilir.
Yo, ben sadece yönetmenin farklı bir şey çekmek istediğini düşünüyorum. Çünkü hani tema olarak güçlüydü. Hani nasıl diyeyim, şey durmuyordu.
Golden Army çok iyi temaydı da.
Hani özenti durmuyordu film. Kendi başına güzeldi ama sadece ben hani Hellboy'un o ürpertici hani hafif horror kısmını daha çok seviyorum.
Ha. İkide sadece şey vardı abi. O büyük yaratıklar, çok güzel yaratık tasarımları. O kadar abi. Onun dışında Golden Army sokağa çıkmıyordu abi.
Her zamanki gibi silahları bozuluyordu.
Çalıştırıp yatıyordu falan.
Bir de onu çok sevmiştim ben.
O zaman sıradaki filmimize geçelim. Sıradaki filmimiz çokça andığımız bu çizgi roman sohbetlerinde sevdiğimiz bir abimiz olsa gerek kendisi. Kick-Ass filminden bahsedeceğiz ve dolayısıyla Kick-Ass filminin yönetmeninden de gene bahsedeceğiz. Çünkü kendisi First Class çekti, Kingsman'ı çekti.
Hmm.
Hepsi o gayet güzel filmlerdi. Neydi adamın ismi? Matthew Vaughn.
Matthew Wong.
Wong.
Won won.
Wong Wong.
Vaughn.
Matthew
Vaughn.
G'si yok.
öbür of o koca adam ya.
Matthew Vaughn.
Anladım.
Kick-Ass de farklı bir havası olan filmlerden bir tanesi de açıkçası ve keyifliydi.
Evet.
Bayağı eğlenceliydi izlemesi.
Çok ve çıktığında böyle çok algılayamadığım bir filmdi böyle hani ha Kick-Ass diye bir şey var.
Çekimleri falan çok güzeldi.
İyi lan, iyi puanı falan hani çok öyle denk geldik.
Ha, iyi puan.
Bizde vizyona girmedi falan.
Ben zaten şeydi. Ya Kick-Ass hani böyle bir şey seyredelim. Kick-Ass'in muhabbet dönüyordu böyle ama bilmiyordum ben de tam ne olduğunu yani. Hani süper kahraman filmi mi değil mi, ne olduğunu tam bilmiyorum falan. Puanına girmemle şoka girmiştim ben böyle. Oha bu puan ne lan falan demiştim IMDb'ye girdiğimde yani. Sonradan seyretmiştik zaten. Oldukça da memnun kalmıştım. Ama ikinci film çok kötüydü.
İkinci filmi yönetmeni zaten tamamen değişiyor. Aslında ikinci kitabı da çok güzeldir Kick-Ass'in. Mark Millar'la Romita Jr.'ın.
Ben Romita Junior'ın gördüğümü kaçtığım için.
<laughs>
Ben kaçıyorum abi. Okumadım yani. Romita Junior gördüm, ben kaçıyorum.
İkisi de farklı insanlar, ne yapacaksın?
Wolverine Public Enemy falan hiç mi?
Public Enemy'yi okudum da yani.
Hiç mi yok?
Wolverine olduğu için okudum. Romita Junior olduğu için okumadım.
Ben beğeniyorum abi bu herifleri ya. İyi, iyi bir hikaye.
Ya abi 60 yaşına geldi artık, bıraksın. Yani.
<laughs>
Bana burada Grant Morrison sunuyor, pişmaniye dönmüş adam savunuyor burada.
Zıt görüşler. <laughs>
<laughs>
Romita gençlerin önünü aç, genç dediğimiz adam <laughs> 70 yaşında.
Ben de gülüyorum ama hiç bilmiyorum yani. Sadece şey, evet ya evet.
Abi
<laughs> Tabii sen de haklısın.
Yok yok.
<laughs>
Grant Morrison'dır şöhret.
<laughs> Anladım, anladım, muhabbetleri anladım. Neyse ki Kick-Ass'le ilgili var mı söyleyeceğin şeyler?
Anladım anladım.
İki kez iyi bir uyarlama. İlk film yani ilk kitaba çok yakın bir uyarlama. Zaten Kick-Ass'i izlediğimde şey diyebildim yani bu eleman için. Hani ciddi anlamda çizgi roman çevirisi yapıyor ve First Class'ı yaptığımızda da yani First Class'ı ve Kingsman'ı izlediğimizde de ki onlar listede yok ama kusura bakmayın. Onlar da aşağı yukarı aynı iyi filmler.
Sen niye spoiler verip duruyorsun ya?
Niye?
Adamlar liste bittikten sonra listede neyin olmadığını görsün.
Ha, evet.
Belki kesin ileride şu vardır dedim.
Bunu sona koyarsın.
<laughs>
Herif çizgi roman filmi yapabiliyor. Kingsman'ı okumadığım için pek bir şey diyemiyorum ama okuyanların yorumları iyi aslında Kingsman hakkında.
Yapabiliyor. Evet.
Secret Service hakkında.
Ben de izlemedim, ben de
Yani.
İyi, iyi, iyi yorumlar geliyormuş.
okumadım.
Ya film iyi ama birebir bir uyarlama olmadığı yönünde bir şey var.
Yok yok yani ama Kick-Ass iyi bir uyarlama olduğunu düşünüyorum. Ben en azından severek.
Ya kendi ayakları üzerinde durabilen bir şeyler çekiyor.
Evet. İş yapıyor.
O yüzden de takdir edilesi. O zaman geçelim bir sonraki filmimize. Bir sonraki filmimizde Edgar Wright, yine senin sevdiğin yönetmenlerden bir tanesi. Scott Pilgrim vs. World.
World değil.
Ant-Man değil yani.
Ant-Man.
Maalesef.
<laughs> Yani bu mesela izlerken çok keyif aldığım filmlerden bir tanesi. Gerek Edgar Wright'ın o çekimleriyle gayet hoş ve komik bir havaya bürünmüş.
Hı hı.
Gerek de o müzikler ve Captain America Chris Evans'ın oynadığı o <laughs> kas çok iyi zaten yani.
Chris Evans. Genel olarak cast. Cast çok iyi.
Süper bir film diyemem. Hani normal bir film olarak değerlendirdiğim zaman ama çok eğlendiğim bir film oldu açıkçası yani.
Yani 4 kere 5 kere izleyebileceğim bir film yapmış adam.
Yani
Evet, çok akıcı yani. Tekrar tekrar izlenmesi çok yüksek bir film yani.
Çok tuhaf bir şekilde.
niş de bu uyarlama bir de yani. Çünkü hani ve hani tamamen eğlenceye dayalı olduğu halde ufaktan bir günlük hayattaki
Evet.
Tabii canım.
erkek ve kadın gender rollara da birazcık giriyor. Ben de artık bölümün etkisiyle böyle her yerde cinsiyet rolleri falan görmeye başladım.
<laughs>
<laughs> Cinsiyetçilik okumuyorum ben.
Kendisi cinsiyetçilik okuyor. <laughs> Böyle mi?
Ne okuyor? Ne okuyor? Hadi bize anlat, ne okuyorsun?
İngiliz dil edebiyatı okuyorum.
Ne alakası var?
Bize hep
<laughs> Coğrafya
Oğlum.
o hocalarımı salarım üzerinize ha.
okuyorum. <laughs>
Ne alakası var?
Makine okuyorum oğlum. Onun dişisi erkeği olur ya makinenin. Hani falan böyle. Öyle bir yere bağlayacak sandım ben de.
Okumuyoruz ya, sallıyoruz o yüzden.
<laughs>
Lan ne alakası var? Yok yok, şaka yapıyorum. Tabii ki çok alakası var.
Hocalarımla bir tanışsana bir.
Yok. Oğlum he var, she var. Bunları ayırman lazım birbirinden.
Tabii it var. <laughs> Bir şekilde. Scott Pilgrim çok iyi bir çizgi roman uyarlaması. Bir çizgi roman filmi nasıl çekilir kısmında hatta Ant-Man'i Edgar Wright'ın çekeceğini duyduğumda acayip heyecanlanmıştım. Yani bunu görünce o efektleri bilmem neleri, sayfa bölmeleri falan.
Ama sonra gitti.
Sonra gitti.
Gitti. O zaman biz de gidelim bir sonraki filmimize.
Romantik komediciye verdiler.
Hepiniz kafanıza ip bakmayın oğlum. Çok komik bir görüntü oluşuyor. <laughs> Ne varmış orada?
Ya.
Ben bakıyorum işte. Bir sonraki filmimiz bak bu da sürpriz bir filmdi benim için.
Acaba neyi seçecek? Kutudan ne çıkacak acaba falan.
Sin City.
Açıkçası yani hiç çizgi roman filmi seyrettiğini hani suratına vura vura güzel bir şeyler seyrettiren ve gene kastı çok iyi olan bir film Sin City.
Hı. Çok iyi.
Çünkü oyuncu kadrosuna baktığın zaman hakikaten de oha bu adamlar yan yana mı oynuyor falan diye düşünüyorsun. Halbuki yan yana oynamıyorlarmış. Farklı <laughs> bölümlerde oynuyorlarmış yani.
Herkes hiçbir şeyle oynuyorlar. Boş odada.
<laughs> Ama ikinci filmini izlemedim çünkü çok kötülediler.
İzledim ben iki. Yani öyle Ömer mi lan o?
Ben de izlemedim ya.
Gömülecek bir yanı da yok ikinin aslında. Yani ama
Ama ilkinin yaptığı başarıyı getiremedi herhalde.
tabii canım, çünkü Frank Miller belli ki başında daha az durmuş filmin. Yani ikinci filmde.
İlk filminde
Kim çekmişti? Yönetmenler aynı mı? Yine
Rodriguez aynen.
Rodriguez.
Aha, yine Robert Rodriguez.
Rodriguez değil mi?
İlk filmde Frank Miller'ın bayağı o zaman parmağı vardı herhalde.
Tabii bayağı
Frank Miller az fazla da durmuş olabilir abi. Frank Miller çünkü bu aralar birazcık...
o da olabilir.
Hiç gitmemiş bile olabilir yani.
<laughs>
Hala orada ilk filmde sinemada seyrediyor. Özellikle Elijah Wood'u hiç unutmuyorum ilk Sin City filmde.
İlk film. Evet.
Çünkü hem izlerken vay be bu muymuş lan dedim. Hem de Elijah Wood'u öyle bir Sam Sam diye hani <laughs> gördükten sonra öyle bir rolde görmek böyle ana psikopata bak falan dedirtmişti.
Ha. Kafasını kopardı falan diye böyle değil mi?
<laughs> Yani keza Bruce Willis de yani çok böyle sevdiğim bir aktör değildi ama oradaki rolle böyle ya bayağı bir aktör sevdirdi bana ya orada.
Akıl almaz şeyler. Clive Owen, Mickey Rourke abi, Mickey Rourke'a şey yaptırdı tekrar.
Clive Owen mesela. Mickey Rourke.
Hacı dayı bu adam Marv olmuş diye yani bayağı bitmiştim.
<laughs> Bayağı pislik bir herif olmuştu. Yani Jessica abla vardı, evet.
Ve iyi Jessica ablam. <laughs> Ablam.
<laughs>
Ve şey falan da çok iyi. Harbiden ya okurken falan da böyle hissedebileceğimiz şeyde. Yani çoğu sahneleri filmde de kullanmaları, çoğu şey kareleri
Ya ben çizgi romanla birebir karşılaştırdım bazı sahneleri, birebir aynılarını yapmış. Hani hep şey derler işte Zack Snyder üf görsel anlamda çizgi romanları çok birebir yapıyor ama Sin City'nin hani tutarlılığı daha fazla bana göre.
yapmışlar abi.
Evet ama Sin City artık tabii unutuldu, geçmişte kaldı. Ah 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 ah.
Toprağı bol olsun.
Geçiyorum bir sonraki filmimize. Bir sonraki filmimiz yakın zamanda sohbetini yaptığımız X-Men Apocalypse değil, X-Men 2.
2.
<laughs> İkinci film. Ben çok büyük bir fanı değilim X-Men 2'nin ama bu arkadaşlarımız çok beğendiği filmlerden bir tanesi olmuş. Benim o zaman X-Men'le çok bir gönül bağım olmaması da kaynaklı böyle bir hatırlamıyorum bile yani tam olarak filmde ne olup ne bittiğini yani.
X-Men 2 iyi film.
Ama neden iyi olduğunu söyleyebilecek biri var mı X-Men'in?
Çünkü sen anlat. Biraz önce de açıkladığın gibi onu açıkla aynı.
Ya God Loves Mankins diye bir grafik romandan uyarlama. Zaten bunu daha önce de söylemiştik. Ve hani Weapon X muhabbetlerine yoğunlaşması olsun. Hani Wolverine'e yoğunlaşıp Wolverine'i öne çıkarıp bunu düzgün işleyebilen tek X-Men filmi bence X-Men 2 United'tı yani.
Bu açıdan da sevdiğim bir film oldu yani.
Bu açıdan seviyorum.
Ki Nightcrawler falan da olsa gerek.
Nightcrawler vardı yani, güzel cameo'lar vardı.
Iceman, Nightcrawler falan böyle bıdı bıdı değişik.
Nerede o eski Iceman'ler, Nightcrawler'lar?
Nerede? Nerede? Bobby, güzel Bobby.
Ah ah ah.
Can Bobby. Can Bobby, güzel Bobby.
<laughs> Türkiye bağlı.
Urfalı Bobby deyip.
<laughs> Var mı başka söyleyeceğiniz bir şey X-Men'le ilgili? Yoksa susacak mıyız?
Yani X-Men 2 genel olarak güzel bir film.
O kadar uzun zaman önce izledik ki güzel olduğunu hatırlıyoruz ama
İsterseniz.
İsterseniz film için 3 dakika saygı duruşunda bulunalım.
ayrıntısı yok abi, gitmiş. Güzel filmdi ama yani. <laughs>
İsterseniz trailer seyredelim şimdi de. <laughs> Tabii.
Ama şurada alta koy da yine kızsınlar sana.
Tabii.
Şurada dönsün fragman.
Ama ne yapayım, diğer türlü telif hakkından YouTube gömçürüyor sana ya. Şunu biraz büyüttün mü? <laughs> YouTube diyor ki baba sen ne yapıyorsun diyor yani. Bu içerik diyor şey diyor, ayıp diyor, bu içeriği yapamazsın diyor sana yani. O yüzden ben de küçültüyorum. Geçiyorum o zaman bir sonraki filme. Daha güncel filmlere gelelim biraz.
Gelelim.
Şimdi Watchmen. Zack Snyder'ın herhalde yaptığı en iyi iş.
O da yani büyük bir ihtimalle birebir sadık kalıp hiçbir şeyi kendi yaratıcı seçimleriyle değiştirmediği için diye
Tabii ama
Eldeki materyali olduğu gibi aktardığı için diyorsun ama
düşünüyorum ben. Aynen, sadece bir noktayı değiştirmiş.
sadık kalabileceği bir yer yok. Kaçabileceği bir yer yok ki herif hani gittiğinde.
Ama yani birebir çekmesine rağmen Alan Moore Zack Snyder'a bayağı bir gömçürmüştü diye hatırlıyorum.
Alan Moore hem
Alan Moore herkese gömçürüyor, o ayrı.
Alan Moore kendine, adam kendine kızıyor lan yaptığı işi bence kötü oldu okumayın.
Alan Moore bu arada Watchmen'in Watchmen çizgi romanının yaratıcısı yani Alan Moore.
Mükemmeliyetçi adam.
Ki bundan sonra konuşacağımız çizgi roman da benim bildiğim kadarıyla çizen, ortaya koyan insan kendisi.
Alan Moore. Yok, çizen değil, yazan.
Yazın.
Yazan insan kendisi. Watchmen açıkçası özellikle extended versiyonu seyrettiğin zaman bayağı uzun süren ve <laughs> her
Hı hı. <laughs> 6 saat kadar.
3 saat 40, 42 dakika mı?
karakteri
46 dakika mı? Öyle bir şey.
Bana 6 saat gibi geldi.
Lan bir susun konuşayım ya. <laughs> Kendi aralarında şey mi zannediyorsunuz? Mikrofon sizi sohbet ederken almıyor mu zannediyorsunuz? <laughs> Çok önemli bir şey söyleyeceğim çünkü.
Tamam buyurun.
Güzel bir film. Ne diyorsunuz Watchmen için?
Watchmen iyi bir film abi ciddi anlamda. İzlediğimde böyle aklımı yitirecek gibi olmuştum yani izlediğimde cidden.
Ben şeyi çok beğenmiştim. Daha sonra hani zaten çizgi roman da direkt o açıdan popüler olduğunu fark ettim doğal olarak yani. Gerçekten de hani biz şey zannediyoruz ya abi süper kahramanlar hiç gerçekçi değil, biraz gerçekçi işlensin diyorlar ya.
Hı.
Hani gerçekçi işlensin deyince biz şey düşünüyoruz hep, özel güçleri olmasın, normal hani insan olsunlar ama süper şeyler yapsın falan. Aslında gerçekçi işlemek Watchmen'deki gibi işlemek yani.
Tabii canım.
Hani gerçekten de süper kahramanların o siyasi kişilikleri, işte insanlar için yaptıkları şeylerin sınırının olup olmayacağı veya hakikaten de işte gözcüleri kim gözleyecek temasını sorgulatması ve çığırından çıkan süper kahraman göstermesi, delirenleri göstermesi, artık hani süper kahramanlık yapamayınca akıllarını oynatanları göstermesi, hani hakikaten de bu zamana kadar izlediğim benim en gerçekçi süper kahraman işiydi diyebilirim yani.
Yani çok iyi bir iş abi zaten.
Watchmen'in esas güzel yapan tarafı zaten hani mesela Civil War'daki hani devletin süper kahramanlara denetim getirme muhabbetini ilk işleyen aslında olay Watchmen yani.
Hı hı. Watchmen.
Esas hani ana fikir oradan çıkma. O yüzden Watchmen zaten hani çizgi roman olarak ve çok zamanın ilerisinde bir eser olma durumu var.
İş olarak.
Ama hani Zack Snyder'ın da kendi becerikli olduğu kısmı en iyi gösterebildiği filmlerden biri olduğunu düşünüyorum.
Görsel abi yani.
Çünkü hani sahne kompozisyonu inanılmaz başarılı ve O baştaki o Times They Are Changing şarkısıyla hani giden
Görsel olarak. Evet.
Abi.
jenerik kısmı inanılmaz güzel.
O hep iyi abi herifin ama.
Yani filmdeki bütün şarkılar çizgi romanda da var. Yani hiçbirini kendi katmamış.
Hı hı.
Ama o intro kısmının tasarımı şeysi, dizaynı çok güzel.
Ya adam zaten opening kısımlarında bayağı iyi.
Çok çok başarılı ya.
Açılış kısımlarında bayağı şey.
Keşke sürekli açılış yapsa ya.
Açılış yapa yapa filmi bitirse yani.
Ya ben Bruce Wayne'in annesini babasını tekrar öldürme kısmını ben ne yalan söyleyeyim çok da beğenmedim yani.
Niye? Ben sevdim orayı.
Abi hani tamam Dark Knight
O da aslında bayağı aynı karelerde şeyde Dark Knight Returns'un.
Returns'e atıfta bulunmuş da yani ne bileyim çok da etkilemedi be.
Neyse gene buradan çıkıp <laughs> başka konulara girmeyelim.
Yine biz <laughs> saçmalamaya başladık yine.
<laughs> Geçiyorum o zaman gene Alan Moore'un yaptığı bir diğer yapıma. Alan Moore'un daha doğrusu yazdığı diğer yapıma. V for Vendetta. Yanlış mıyım? Alan Moore'un yazdığı bir çizgi roman değil mi
Hı hı.
Alan
Alan Moore yazdı
kendisi?
Moore, November, November, the fifth remember diye.
evet. Remember remember o ya.
<laughs>
<laughs> November,
<laughs>
Ters ters.
November. Ah.
Remember and Remember. Matrix'i çeken Wachowski kardeşlerin herhalde son yaptığı iyi iş.
Wachowski Brothers.
Artık Brothers değil onlar biliyorsun değil mi?
Wachowski Sisters.
Sister, sen neden hep bu konuları
<laughs> Yok Sister da değil.
Wachowski Sisters and
açıyorsun ya?
<laughs> Dağıtacağım lan.
Wachowskis. Wachowskis deyip bırakıyorum.
Wachowski'lerin yaptığı son iyi iş olabilir yani. Bundan çünkü V for Vendetta'dan sonra yaptıkları iyi bir film var mı yani? Geri kalan filmler hepsi böyle Jupiter Ascending falan gömülmek üzerine
Zaten
Yok.
gömülüyor film yani.
arada bir çekmişler zaten.
Cloud Atlas'ı bunlar mı yaptı lan?
Cloud Atlas güzeldi galiba. Cloud Atlas da onlar yapmış olmalı.
Cloud Atlas da bunların değil mi?
Galiba bunlar yaptı ya Cloud Atlas'ı.
O sanki bir tutulur gibiydi de.
Ama ses getirmedi yani o kadar açıkçası. Bilmiyorum, izlemedim Cloud Atlas'ı da şey diğer filmi de. Ama konumuz zaten V for Vendetta. Açıkçası ben burada Hugo Weaving abimize de ayrı bir hasta olduğumu söylemeliyim.
Hmm.
Kendisi Mr. Smith değil. Bir dakika, Mr. Anderson, Mr. Smith.
Mr. Anderson.
Mr. Anderson o. Ne o Mr.
Mr.
Anderson?
Smith, Ajan Smith oğlum işte.
Mr. Ajan Smith
Ha.
Ajan Smith o.
işte. <laughs> Biraz sesleri şekli <laughs> yani sesleri şekli adam adını şey yaptım.
Oo. Ah. Why Mr. Anderson, why?
Kendimiz Mr. Smith çok iyi bir oyunculuk sergilemiş. Yani hiç suratı hiç gözükmemesine rağmen duyguyu bu kadar aktarabilen bir abimiz olması gerçekten takdire şayan kendisinin.
Çok çok iyiydi. Sesi zaten inanılmaz.
Evet.
Çok etkileyici bir herif yani.
Bir de hani çok böyle hani böyle zaten Monte Cristo Kontu hikayesi gibi bir şey var ya, onun temeli var ya, böyle hani çok zarif, çok kibar ama çıldırdığı dönemlerde oluyor.
Hmm. Hı hı. Aynen.
Boş zamanlarında domino taşlarıyla oynamayı seviyor. Hani böyle değişik bir havası var. Aksiyon sahneleri de hiç fena değil. Gayet güzel, bütünlüklü. Natalie Portman'ın da çok sevimli olabileceğini, daha doğrusu çok sevmem ben Natalie Portman'ı. Ama bana sevdiren bir film oldu yani. O açıdan
İşkence yapıyorlar diye mi? <laughs>
özellikle <laughs> yo şey duygu geçişini alabildim Natalie Portman'dan. Genelde çok alamıyorum duygu geçişlerini ben niyeyse Natalie Portman'dan ama o filmde gerçekten de alabilmiştim. O yüzden de beğendiğim bir film oldu kendisi. Sırada benim favori filmim var. Hepinizin sevdiği bir film ama benim daha da bir favori filmim var. Dark Knight. Christopher Nolan'ın şu anlarda çok gömülen tüm Batman izleyenlerin hep ya aslında gerçek Batman Dark Knight değildi. Gerçek Batman Zack Snyder'ın Batman'iydi falan dedikleri ama çıktığı zaman kimsenin hiçbir şey diyemediği iyi film oldukları için.
Gerçek
Kim diyor Zack Snyder'ın Batman'i gerçek Batman diye ya?
Ya yani öyle şeyler duyuyorum yani. Christopher Nolan
Sadece görsel olarak abi. Sadece görsel olarak.
görsel olarak canım. Gerçek Batman Nolan'a öyle tutulduğum yoktu abi. Batman çok arka planda orada yani Joker falan.
Ya abi
Hatta Şey bile Harvey Dent bile Batman'in önüne geçiyor bazı yerlerde. Ondan uyuz oluyorum ben ona. Yoksa onun dışında filmle ilgili bir sorunum yok yani.
Aslında o bizle de alakalı biraz ya. Şöyle bir şey, ben o filmi 3-4 kere seyrettim. Hatta üçünü de sinemada seyrettim. İlk ikisini Joker'in performansını tekrar tekrar görmek için seyrettikten sonra Joker'den bayıp artık Batman'in sahnelerine böyle konsant olarak seyrettim.
Hiçbir şey olmadığını fark ettim değil mi sonra?
<laughs> <laughs> Yo, öyle seyredince aslında Batman'in de çok hoş, çok güzel, akılda kalıcı, önemli sahneleri varmış bayağı ya. Ya senin aklına gelmiyor olabilir, ben şu an sana sayarım 5 tane yani.
Ne? Bir tane sayısı.
Şeye girdiği sahne, oradaki dövüş mesela çok etkileyiciydi bence.
Hangisi?
Bana
İnşaata girdiği sahne Joker'in son dövüşünden önce.
Ha ha.
Orada hani Batman'in o taktiksel zarar vermeden düşmanları aşağı indirme olayını ve teknolojisini iyi kullanmıştı.
Hı hı.
Bembeyaz gözleri falan oluyordu ya böyle.
Hı.
O sahnesi güzel. Şey sahnesi güzeldi. Joker girdikten sonra arka tarafa geçip Batman suitini giymek için basıyor ya düğmeye.
Hı.
İşte panik odası falan zannediyor herkes. Halbuki panik odası değil falan. Arkada suite'e giyip gidecek mesela.
Hı.
Oradaki şey de güzeldi. Mesela yürüyor arka odada şey olarak, Bruce Wayne olarak biri görüyor. İşte ellerini kaldır tatlı çocuk falan diyor böyle. Alıyor silahını ikiye kırıp atıyor falan mesela. O sahneleri falan da güzeldi. Daha devam edeyim mi? 5 kere seyrettim çünkü.
Yok yok, okey. Şey de epikti.
<laughs>
Aslında sorgulama sahnesi de iyi bir sahneydi, evet.
<laughs> Ben şeyi çok seviyorum.
Evet, sorgulama. Ama ilkinde Joker çok rol çalıyor çünkü hakikaten çok epik bir performans koymuş ortaya Heath Ledger ama bu Christopher Nolan'ın öngörebileceği bir şey olmanın ötesinde olmuş olabilir yani. Çünkü hakikaten Joker nerede diye ararken buluyorsun kendini seyrederken.
Ben şeyi çok seviyorum. Hani bir makine yapıyorlar diye Joker'i bulmak için.
Hı hı.
O ikinci filmdeydi değil mi? Hani bir hani milletin her bir şeyi evet
Evet evet. Ama bu etik değil diyor Fox falan bilmem.
Evet.
o hani etik değil oradaki bir Batman'in katı ile idealizmini falan da o kısımda veriyordu bence yani. Yani karakterizasyon olarak bence çok başarılıydı Nolan'ın Batman'leri.
Ya bir de
Ha bir gırtlak kanseri sesi olabilir ama yani o kadar batmıyor bana.
<laughs> açık konuşalım ki Christopher Nolan, bunu gerçi hep söylüyoruz ama Christopher Nolan olmasaydı herhalde o Dark Knight üçlemesini yapmamış olsaydı şu an bu filmleri seyretmezdik diye düşünüyorum ben.
Büyük bir olasılıkla canım herif.
Ne Marvel ne de şey bu kadar hardcore saldırmaz diye düşünüyorum yani.
Baba bu işte para var.
<laughs>
Şeyini durdu.
Düttürdü. O zaman son filmimize geçelim. Bu biraz daha sürpriz bir film olabilir belki de.
Surprise mother.
Ama bu filmler içerisinde belki de en iyi film. Benim nazarımca. Yani en çok etkileyen filmlerden bir tanesi. Persepolis.
Evet, Persepolis çok iyi bir grafik roman kendisi diyelim.
Çok da iyi bir film olmuş açıkçası. Film de zaten grafik roman gibi animasyon filmi yani.
Film de çok. Aynen aynen.
Bir İran'ın yaşadığı Şah devrimini anlatıyor.
Şah devrimini, aynen devrimi anlatıyor.
Öyle özetleyebiliriz yani. Oradaki insanların zorluklarını bir kadın karakterin gözünden, çocukluğundan başlayarak anlatıyor. Onun ağzından bize hikayeyi paylaşıyor. Tabii bu Marvel DC olayının biraz daha doğrusu hani bu süper kahraman olayının çok daha dışında, çok daha bağımsız bir yapım ama kesinlikle çok hoş, çok güzel ve hani gerçek bir olayı özetlediği için, daha doğrusu gerçek bir tarihi durumu özetlediği için de şaşırtıcı derecede etkileyici bir film.
Çok daha bağımsız. Hı hı. Aynen.
Çok da vakit alan bir film değil. Kesinlikle bakmanızı tavsiye ederiz.
Güzel kitapları da var aslında. Hani kitapları da piyasada bulunuyor, okunabilir.
Tek cilt halinde zaten Türkçe çevrilmiş vaziyette olması lazım.
Ha?
Biz satıyorduk zamanında.
Tek cilt halinde değil mi?
Var.
Evet tek cilt. Şöyle kalın yeşil bir cildi var.
İki, aha. İki kitap normalde 2000'de basılıyor. 2007'de film oluyor yanlış hatırlamıyorsam.
O civarlarda bir şey
Hı hı.
Aynen. Güzel de bir iş kendisi.
yani. İş. Peki arkadaşlar, o zaman size şunu soracağım.
En iyi 10 uyarlamadan. Sizce bu saydığımız 10 filmden senin en iyin hangisi? Senin birincin hangisi?
Benim birincim.
Sen düşüne dur.
Valla ciddi benim birincim direkt Kick-Ass'le Watchmen arasında kalıyorum ama aslında Scott Pilgrim deyip ikisini de salladım. Evet, Scott Pilgrim abi benim niyeyse en iyiyim Scott Pilgrim.
Scott Pilgrim ilginç.
Çünkü çok seviyorum.
Onur, senin için en iyisi?
Şimdi bir Zack Snyder hater olarak Watchmen'i göstermem birazcık şey olacak ama yani Dark Knight'la Watchmen arasında kalırım. Çünkü biri hani zaten mükemmel olan bir hikayenin gerçekten hani çok sadık bir uyarlaması. O yüzden kendi başlı başına çok hani güzel duruyor. Biri de çok çizgi roman materyaline sadık olmasa bile başlı başına kendi başına çok harika bir film. Ki zaten IMDb sıralamasından da hani bunun artık belgelendiğini söylemek mümkün. O yüzden galiba burun farkı Dark Knight diyeceğim.
Ben de seninle aynı fikirdeyim. Ben de Dark Knight diyorum. İki Dark Knight'la <laughs> ne oldu bilmiyorum.
Bir Scott Pilgrim'le geri geri gidiyoruz.
<laughs> Hiçbir şeye varamadık yani. <laughs> Arkadaşlar bizden şimdi bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Yorumlarınızı eksik etmeyi unutmayın. Eksik etmeyi unutmayın. Doğru dedim değil mi?
Doğru dedim.
Tamamdır. Eksik edin gibi olmasın sonra da.
Eksik etek.
Eksik edin.
Eksik etmeyin yani. Hani yorum atın işte lan.
Eksik etmeyi unutmayın. Yorum yazın altına be
<laughs>
Hadi bir eksik etek.
oğlum.